Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber markette 50 lirayla neler alır.
Ben Ata.
Ben Rüzgar.
Şimdi markete giriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi marketteyiz ve başlıyoruz.
Evet. Bakalım ne alacağız. Bu arada challenge'ımız şu, en güzel kim alırsa, yani 50 lirayı en güzel kim kullanırsa o kazanıyor ve Rüzgar direkt gitti.
Evet. Evet, şimdi Ata'ya veriyorum.
Yok sen de kalsın kardeşim ben.
Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz.
Ben bitirdim. Ben bitirdim. <laughs> 53 lira bu.
Ve Rüzgar direkt 3 lira üstüne çıkarak aldı. Şimdi ben de gidiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bu bizim ilk videomuz, o yüzden yine de bir like atabilirsiniz.
Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle bir tane çikolatalı süt aldım. Şimdi gidiyorum. Şimdi dolaba geldim. Buradan neler alabilirim?
Arkadaşlar kaybeden benim. Önceden söyleyeyim.
Buradan Kinder Pingui. Şöyle Kinder Pingui alıyorum. Ata direkt cipslere daldı.
Ya da yok ya. Çok büyük.
Şimdi arkadaşlar şöyle su almayacağım.
Ya da hep beraber
İçecekler çok pahalı. Aga be. Şimdi başka ne alabiliriz? Onlara bir bakalım. Sevdiğimiz şeylerden. Ben biraz kasanın önüne gidiyorum arkadaşlar. Orada da güzel şeyler.
Arkadaşlar benim de ön hazır.
Arkadaşlar benimki daha hazır değil.
Ruffles ve kakaolu süt aldım.
Arkadaşlar bir şey daha alıyorum, sonra kasaya gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bir tane 13 liraya şöyle bir tane Ozmo alıyorum. Ve kasaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ödemesini yaptım. 2 TL ile kurtulduk arkadaşlar. Tam 48 TL gibi bir şey tuttu. 38'di, bir tane de şöyle lollipoplardan aldım. 38 oldu. Şimdi Ata ve Rüzgar'ı bekliyoruz. Bu arada benim adım Kıvanç. Ata ile Rüzgar'ı bekliyoruz. Ve arkadaşlar Rüzgar da geldi. Kaç lira tuttu Rüzgar?
54 lira ve sadece bir şey aldım ben.
54 lira ve sadece bunu aldı. Ve 54 lira ödedi. Yani oyunumuzdan elendi. 50 lira limitimiz vardı. 54 lira alarak elendi. Ama olsun. Ben 2 lirayla kurtuldum. Şimdi Ata da geliyor. Evet Ata, kaç lira tuttu?
Ne doğru lan? 50 lira sadece verdi.
Şu benim artı. Babam istedi.
Tamam, onu saymıyoruz.
Bir dakika hemen söylüyorum. Şunu bir cebime atayım arkadaşlar.
Kaç lira tuttu? Bakın arkadaşlar, Ata bunları aldı.
Tutamıyorum.
Çok fazla bunları aldı arkadaşlar Ata.
Evet Ata kaç lira tuttu?
Fiş nerede? Fiş kayıp. <laughs> Aa dur, ben fişi almadım. Aa buradaymış lan, buradaymış. Yok lan, bu paraymış.
Evet. Hadi.
2 dakika bekle sen.
Tamam. Arkadaş.
Abi ben fişi almayı unutmuşum ama ben hesaplamıştım. Bu 42 liraydı arkadaşlar. Şu elimdeki rafıs 42 liraydı. Ay. Bu çikolatalısı da 8 liraydı. Benimki de toplam tamamen 50 lira tuttu.
Aa, ben de 2 lirayla yarışı ben kazandım galiba.
Yok, en ucuzuna göre yapmıyoruz ki. En güzel kim şey yapmıştı.
Tamam o zaman gelin karşılaştıralım.
Ben bir şey eklemek istiyorum. Ben belki parayı açmış olabilirim. Unuttum çünkü 50 liranın üstünde bir şey almayacağımızı.
O kadar 3 lira falan 3 liradan bir şey olmaz.
3 lira benimki.
Evet. Şimdi herkes koysun.
Elem, kanka elem.
Tamam. Herkes koysun. Arkadaşlar benim aldıklarım bunlar. Rüzgar'ın aldığı bu. Ata'nın aldığı bu. Şimdi değerlendireceğiz. Sence benimkine 10 üzerinden kaç veriyorsunuz?
10 üzerinden. Okey, bu okey.
Bence öyle bir şey. 10 üzerinden ayarlama olmasın.
Evet, bence arkadaşlar yorumları 10 üzerinden siz yazın.
Evet.
Bence daha mantıklı.
Tamam. Şimdi benimki
Ya da 10 üzerinden de ayarlamayabilirsiniz de.
aynen.
İsterseniz direkt
Kazanını söyleyebilirsiniz ikinci, üçüncü.
evet, eğer bu oyunu seçiyorsanız ata şöyle göstereyim. Bu oyunu seçiyorsanız Rüzgar, şu önleri seçiyorsanız da Kıvancı yazabilirsiniz.
Eğer Rüzgar, Kıvanç.
Ben bir şey ekleyeceğim.
Evet.
Eğlenmemişim. Şimdi Ata söyledi.
Doğru. Arkadaşlar Rüzgar futbolcu.
Neyse.
Ata hiç bilmiyor.
Hatta ben de normalde futbolcuydum eskiden.
Eskiden <coughs> bir ay.
Arkadaşlar burada bir boğuşma yaşanıyor.
O yüzden bana göre ben kendim kazanamam.
Ne?
Evet arkadaşlar şimdi burada videomuzun sonuna geliyoruz.
Evet
Yorumları 10 üzerinden ya da değerlendirme yapabilirsiniz. Yoruma yazmayı unutmayın. Ve şimdi videomuzu kapatıyoruz.
hocam <laughs> bir daha gör, arkadaşlar bu bizim ilk videomuzdu. Bu yüzden güzel bir like atıp abone olursanız seviniriz.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.